Merhabalar, ben Selin Aslan. E, UP School iOS programındayım. E, iOS programımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız ve bir capstone projemiz var. E, onu sunmak için sizinle birlikteyim şu anda. Projemin ismi Food Corner. Fakat projemden bahsetmeden önce biraz kendimden bahsetmek istiyorum. E, bin dokuz yüz doksan altı yılında Muğla Milas'ta doğdum. İstanbul Üniversitesi Matematik Bölümünden iki bin yirmi bir yılında mezun oldum. iki bin yirmi bir Kasım ayı itibariyle devlet destekli bir nokta net eğitimine katılarak yazılım kariyerime başladım. Nisan ayında UP School ile yolum kesişti ve iOS programına dahil oldum. Kariyerime de buradan devam ediyorum şu an. İçeriğimize bakacak olursak e, bazı parçalara böldüm e, anlatırken. Giriş sayfası, yemekler sayfası, yemek detay sayfası, sepet sayfası, sepetten ürün silme, app icon ve app demo video olarak aslında uygulamamı anlattığım bölümler bunlar. E, uygulamamı ilk açtığım zaman beni bir giriş sayfası karşılıyor. Bu giriş sayfasında bizi en üstte bulunduğumuz sayfanın ismini veren bir navigation bar, uygulamamızın ismini taşıyan bir logo, e, ürünler sayfamıza yönlendiren bir buton ve en altta ana sayfa ve sepete yönlendiren bir tab bar karşılıyor. E, butonuma bastığım zaman beni direkt olarak yemekler sayfasına yönlendirecek. Yemekler sayfasına geldiğim zamansa e, yine tab bar ile birlikte Table View ile listelenmiş web servis üzerinden internet izniyle aldığımız ürünlerimiz gözüküyor. E, ürünlerin resimleriyle birlikte isim ve fiyat bilgisini görebiliyoruz burada. E, herhangi bir ürünün üzerine tıkladığımızda ise ürünün detay sayfasına yönlendiriliyoruz. E, ürün detay sayfama geldiğim zaman e, en üstte navigation bar kısmında ürünümün ismini görüyorum. Onun altında ürün resmi ve ürün fiyatı mevcut. E, onun da altında e, ürün adedimi istediğim kadar arttırıp azaltabileceğim bir stepper var. E, ürün adedimi seçtikten sonra ürünü sepete atmamızı sağlayan sepete ekle butonum ile ürünü sepete ekleyerek direkt olarak sepetim sayfasına geçiş yapıyoruz. Sepet sayfama geldiğim zaman e, yemek sayfasında, yemek detay sayfasında sepete eklenen ürünler yine Table View ile listeleniyor. E, ürün adı, ürün fiyatı, ürün adedi görüntüleniyor. Resimleriyle birlikte tabii ki. Tab bar'ın hemen üstünde sepetteki ürünlerin adetleriyle birlikte toplam tutarın hesaplandığını gördüğüm bir toplam tutar bölümüm var. E, sepetimdeki bütün ürünleri adetleriyle birlikte hesaplayarak toplam tutara yansıtıyor. E, eğer sepetimden bir ürün silmek istiyorsam ürünü sağa doğru kaydırdığım zaman sağdan bir sil butonu çıkmakta. Buna tıkladığımda silmek istediğimizden emin olmak için bir alert bizi karşılıyor. Evet'e bastığımda ürünü silip hem Table View hem de toplam tutar baştan güncelleniyor. İptale bastığımda ise alert giderek sepet sayfası geri geliyor. Aynı şekilde Table View ile listelenerek geri geliyor. Ee, uygulamamın tabii ki bir e, icon'ı var. Bunu da uygulamamın içeriği kadar sade tuttum aslında. E, soft tonlarda tuttum. Uygulamamın ismini e, gösteren bir icon.
E, burada bir e, uygulamamın detaylarını gösteren bir demo videom var. Bunu anlatarak ilerleyeceğim. E, uygulamamı açtığım zaman bir giriş sayfası karşılıyor. Butona bastığım zaman e, beni yemekler sayfasına gönderiyor. Burada e, yukarı aşağı giderek bütün e, ürünlerimi listeleyebiliyorum. E, herhangi bir ürünü seçip üzerine tıkladığımda ise detay sayfasına gidiyorum. E, burada yine en üstte ızgara somon gözüküyor. E, ürünün adedini değiştirebiliyorum istediğim kadar. Daha sonra istediğim ürünü sepete eklemek istiyorsam sepete ekle butonuna basıyorum ve sepetime geri geliyorum. Daha sonra geri gidip e, istediğim kadar ürünü seçebiliyorum. Burada da lazanyayı seçiyorum. E, iki, iki adet istemişim ve sepetimde bunu görüntüleyebiliyorum. Tekrardan gelip başka bir ürün seçiyorum ve yine adedini seçerek sepetime ekliyorum. Burada yine toplam tutarımın güncellendiğini görü- görüyorum. Adetleriyle birlikte bütün ürünlerim listeleniyor. Eğer bir ürün silmek istersem sağa doğru kaydırarak sil butonuna basıyorum. Evet diyerek ürünü silebiliyorum. Burada yine aynı şekilde table view güncelleniyor. Toplam tutarım güncelleniyor. E, altta tab bar'da sepet butonuna bastığım zaman yine aynı sepet beni karşılıyor. Ana sayfaya bastığımda, bastığımda da ise giriş sayfasına geri gidiyorum ve oradan tekrar yemekler sayfama giderek e, yine istediğim kadar ürün seçebiliyorum. E, uygulamam bu kadardı. E, onun dışında e, bizim bir de her hafta yaptığımız bir core skill e, seyirlerimiz vardı. E, bu seyirlerde kendime e, en çok hangi sosyal becerileri kazandığımı düşünür, düşünecek olduğum zaman bu üçünü aslında sıraladım. İlk, sıra, ilk sırada resilience var. Yılmazlık olarak adlandırıyoruz. E, bu yılmazlık nedir? Aslında e, hayatta yaşadığımız her şeyde e, bazı zorluklarla karşılaşabiliyoruz. Bu zorluklarla karşılaştığımız zaman ne yapmamız gerektiğini e, bu seyirlerde biz birbirimize motive ederek anlatıyorduk aslında. Yaşadığımız zorlukları anlatıyorduk, nasıl mücadele, mücadele ediyoruz bunu anlatıyorduk. E, nasıl ayağa kalkıyoruz düşsek de bunu anlatıyorduk birbirimize. Ve bunlarla birlikte ben kendime e, çok iyi beceriler kazandırdığımı inanıyorum. Aynı zamanda buradan sisterhood kavramına geçmek istiyorum. E, çünkü her hafta seyirlerde e, bir sürü kız toplanıp e, o hafta neler yaptık, e, nelerle baş ettik, e, birbirimize bunlardan bahsedip birbirimize önerilerde bulunduk. E, ve gerçekten ben o sisterhood kız kardeşlik kavramını çok e, rahat bir şekilde hissettim. Çünkü kimse birbirinin e, arkasından kuyu kazmaya çalışmıyor. Herkes birbirini desteklemeye çalışıyor. E, şu var, bu var, bunu yapabilirsin, şuna gidebilirsin. E, şunu yapalım birlikte, bunu yapalım birlikte, Discord'da buluşalım diyerek e, birbirimizi hep motive ettik. Bu konuda da gerçekten UP School'a e, ne kadar teşekkür etsem az. Çünkü e, eminim ki ömrüm boyunca görüşeceğim insanlarla tanıştım bu süreçte.
Üçüncü olarak da time ve enerji management. E, ben e, time konusunda birazcık problemliydim. E, enerji management konusunda da doğru kendimi yönlendirmediğimi fark ettim o hafta seyirde konuyu işlediğimiz zaman. E, çünkü e, aslında zamanımı yönetirken yanlış bir şekilde yönlendiriyormuşum kendimi ve bazı şeyleri sıralayarak, e, belki bir defter, belki telefonumda bir anımsatıcıya e, o gün yapacağım şeyleri sıralayarak çok daha rahat bazı şeyleri hallettiğimi fark ettim. E, işlerimi sıralarsam ve bir yerde benim gözümün önünde durursa, bu telefon ya da defter olabilir, hiç fark etmez. E, işler çok daha kolay hallediliyor. Enerji management'a geçtiğimiz zamansa e, eğer çok çalıştıysam, çok yorulduysam kendimi tatmin edecek şekilde dinlendirmeliyim. Bunu öğrendim. E, bu konuda e, gerçekten zaten gezmeyi e, ve dolaşmayı, devamlı olarak film izlemeyi seven bir insan olarak e, yapıyordum ama aslında daha çok dinlenmek bambaşka bir mevzuymuş. E, film izleyerek evet belki bedenimi de rahatlatıyorum. E, belki kafamı da boşaltıyorum aslında ama e, daha çok dinlendirici ve daha çok kendimi motive edici şeyler yapmayı öğrendim bu süreçte. E, peki bu seyir gruplarındaki arkadaşlarımla neler öğrendik, acaba neler geliştirdik diye düşündüğüm zaman da en başa tabii ki support koyuyorum. Kesinlikle birbirimizi gerçekten çok destekledik. E, WhatsApp grupları açtık, Discord'da e, ki roomlarda oturduk, e, dersler çalıştık, birbirimize projemizde yapamadığımız şeyleri anlattık, nasıl yaptığımızı söyledik. E, Discord'da herhangi bir makale varsa bunları birbirimize attık. Destekledik genel olarak birbirimizi. Gerçekten bu konuda hem Sisterhood'un getirdiği e, bir şey var. E, hem de bununla birlikte birbirimizi desteklediğimizde gerçekten çok e, nezih bir şey çıktı ortaya. İkinci olarak Challenge Yourself. Gerçekten her seyir, seyirde birbirimize sorduk. E, bu hafta neyi challenge ettik? Bu hafta ne yaptık? E, kendimize on üzerinden kaç puan veriyoruz diye e, seyir mezunumuz ile birlikte. E, bu konuda da kendimizi geliştirdiğimizi düşünüyorum. Çünkü zaman zaman hafta içinde ben bu hafta ne yaptım e, ve neyi challenge ettim acaba diye devamlı olarak düşündüm. E, bu konuda yani geliştiğimi fark ediyorum gerçekten. Üçüncü olarak communication. E, hakikaten iletişimimiz e, çok gelişti bence. E, seyir gruplarındaki arkadaşlarımla çok daha iyi anlaştığımı düşünüyorum. E, anlaşmaktan da ziyade onları çok daha iyi tanıdığımı düşünüyorum. Hatta daha fazlasını istiyorum yani bütün seyir gruplarıyla birlikte e, iletişim kuralım. Gerçekten o konuda da iletişim kurma hevesi açısından kendimi inanılmaz derecede geliştirdim.
E, bu süreden sonra, UP School'dan sonra acaba kendimi nasıl, e, hangi konuda geliştirmem gerekiyor diye oturup düşündüğümde ise hala daha öz şefkat konusunda kendimi eksik hissettiğimi fark ettim. E, kendime iyi davranmalıyım. Başkalarına karşı duyduğum e, düşünceli davranışları kendime de yapmalıyım. E, bunu hayatımın her noktasına e, taşımaya karar verdim. Kendime şefkat duyacağım e, ve kendimi seveceğim. Öncelikle e, bunu başarmaya çalışacağım. UP School bana kesinlikle bu konuda inanılmaz derecede bir aşılama yaptı diye düşünüyorum. Son olarak da herkese beni dinlediği için çok teşekkür ederim.